Sevim, sen yine bir sürü kıyafet almışsın ya. Kim ödeyecek? Ben nasıl ödeyeceğim bunu ya?
Sakın! Sen benim kocamı küçümseyemezsin, tamam mı? Benim evde aslan gibi bir kocam var, anladın mı? Bir aslan taşı sıkar, suyunu çıkartır, karısını hiç kimseye muhtaç ettirmez. Gözünde hiçbir şeyi koymaz. Canı ne istiyorsa alayım diye gecesini gündüzüne katar, çalışır, kazanır. Ve karısı ne istiyorsa alır, o da aslanlar gibi öder. Sen benim kocamı küçümseyemezsin ya. Anladın mı? Aslanın eşi de aslandır. O yüzden tabii ki kendimi alacağım. Ben seni temsil ediyorum ya. Bir aslanı temsil etmek kolay mı?
Değil, değil mi?
Değil tabii ki de.
Değil ya.
O yüzden alacağım. Sen ne yapacaksın?
Ödeyeceğim.
Çünkü sen bir aslansın.
Aslanım.